on dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde evden çıkan Mervenur Polat, ailesiyle birlikte Antalya Kepez'de yaşıyordu. Antalya'da yaşayan yirmi yaşındaki Mervenur Polat, on dokuz Ekim'de Antalya'daki bir iş hanında kayboldu. Genç kızın Kayseri'de oturan ablası Ebru Köse, Müge Anlı ve ekibinden yardım istedi. Son görüldüğü iş hanındaki esnaflar ve görgü tanığı Halil İbrahim Şahin konuştu. Kaldığı handa kötü şeyler yaşadığı düşünülen Mervenur Polat'ın tecavüze uğradığı iddia edildi. dört ay haber alınamayan bir çocuk annesi Mervenur Polat'ın en son madde kullanan bir grubun yaşadığı evde kaldığı ortaya çıkmıştı. İş hanında ev olarak kullanılan iş yerine gidip gelen ve olaya tanık olan kişiler Müge Anlı'ya konuştu. Mervenur Polat'ı son gören kişi olan GökhanHamurcu'nun ifadeleri ise şüphelerin artmasına neden oldu. Merve Nur'un evin sahibi Cüneyt tarafından tecavüze uğradığını ve ağladığını belirten Hamurcu'nun o sahneyi görünce altı metre yükseklikten atlayarak kaçtığını söylemesi inandırıcı bulunmadı. Olaya tanık olan Ferdi ve İbrahim ise Gökhan'ı tedirgin gördüklerini belirtti. Mervenur Polat ile ilgili yürütülen soruşturmada takip ve dinleme sonucu polis, yedi Mart'ta Cüneyt Akyol'u gözaltına aldı. Akyol, sorgusunda Polat'ın cesedinin yerini söyledi. Akyol'un yer göstermesiyle Muratpaşa ilçesinde kendi ailesinin oturduğu apartmanın çatı katında Polat'ın cansız bedeni bulundu. Polat'ın cesedi, yapılan incelemenin ardından otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Merve Nur Polat'ın çürüyen cesedini erkek kardeşi parmağındaki kurdeleyle kolunun iç kısmında adının yazılı olduğu, çürüme nedeniyle Merve'si silinmiş sadece nuru kalan dövmeden teşhis etti. Polis olayla ilgili Ferdi T, İbrahim Ş, Aziz K, Gökhan H'yi diğer şüphelileri gözaltına aldı. Cüneyt Akyol ile diğer altı şüpheli, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden Z U savcılıktan serbest kalırken, Cüneyt Akyol ile birlikte Gökhan H, İbrahim H, Ferdi T ve Aziz K. tutuklanma talebiyle nöbetçi hakimliğe sevk edildi. Cüneyt Akyol, canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürme, nitelikli cinsel saldırı suçlarından, Ferdi T, Gökhan H ve İbrahim Ş., suç delillerini yok etme ve suçu gizleme suçundan, Aziz K. ise suç delillerini yok etme ve suçu gizleme, uyuşturucu madde sağlamak ve ticaretini yapmak suçundan tutuklandı. Olayda cesedi bilmeden taşıdığı iddiasıyla hakimliğe çıkarılan S G adli kontrol şartı ile serbest kaldı.
Şüpheli avukatlarının tutukluluğa itirazının ardından Ferdi T, Aziz K, İbrahim Ş, bir suçu gizlemek veya başka bir suçun delillerini gizlemek ya da yakalanmamak amacıyla öldürme suçundan kovuşturmaya yer olmadığına dair ek karar verilerek dört Mayıs'ta serbest bırakıldı. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianame, Antalya dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. İddianamede Cüneyt Akyol'un iki farklı ifadesine yer verildi. İlk ifadesinde ölüm olayından haberi olmadığını öne süren Akyol, daha sonra verdiği ek ifadede cinayeti tek başına işlediğini, kimsenin olaydan haberi olmadığını belirtti. Muratpaşa ilçesinde bulunan Hafız Ahmet Bedesteni adlı iş hanının ikinci katında oturduğunu ve burayı daire olarak kullandığını, cinayeti bu evde işlediğini söyleyen Cüneyt Akyol, olay gününe ilişkin tüm detayları anlattı. İfadesinde Mervenur Polat'ı neden ve nasıl öldürdüğünü anlatan Akyol, şunları kaydetti. Merve Nur'a Gökhan seninle ilişkiye girmek istiyor, dedim. Merve Nur üzerindeki kıyafetlerini çıkarttı. Ben de alt katta duran Gökhan'a hadi gel, Merve seni bekliyor, diye seslendim. Gökhan'dan cevap alamadım. Gökhan evden gitmişti. Gökhan gelmeyince Merve Nur beni aşağılamaya başladı. Benim ve Gökhan'ın erkekliğine ağır ithamlarda bulundu. Bir anda kendimi kaybederek sepet ucuna bağlı çamaşır ipini Merve Nur'un boynuna doladım ve üzerine basarak boğarak öldürdüm. Sonra da Merve Nur'un cesedini önce mutfak lavabosunun altına koydum. Ardından evde bulunan çarşaf, bezler, çuval, halı ve naylon streçle sardım. Streci on günlük süreçte her fırsatta yeniledim. Ceset zayıf yapıdaydı, yaklaşık elli kiloydu. Merve Nur'u ikiye katlayarak ve sarmak suretiyle iyice sıkıştırıp küçülttüm. Merve Nur Polat'ı öldürdükten sonra cesedin saklanması ve taşınmasındaki tüm aşamaları anlatan Akyol, arkadaşım S G'yi arayarak anne ve babamın evine kirli çamaşırları yıkamaya götüreceğimi söyledim. O da motosikletiyle geldi. Merve Nur'un cesedini sıkı sıkı sararak paket haline getirip, bu şekilde evin balkonundan aşağı attım. Arkadaşım beni ve kirli çamaşırların bulunduğunu sandığı cesedi, anne ve babamın evinin önüne bırakıp gitti. Ben de cesedi apartmanın çatı katına damacana su taşır gibi aldım ve çıkardım. Merve Nur Polat'ın kıyafetlerini ise çöpe attım. Öldürme olayını Gökhan H. görmedi. Kimse bana yardım etmedi. Merve Nur Polat'ı öldürdüğünden dolayı çok pişmanım, dedi. İddianamede ayrıca şüphelinin, cesedi iyice streçleyip, mutfak penceresinin balkon kısmında on gün kadar sakladığı ardından Güllük Caddesi'ndeki babasının oturduğu evin çatı kısmına götürüp sakladığı belirtilerek, şu tespitlerde bulunuldu. Şüpheli Gökhan H. ifadesinde olay günü şüpheli Cüneyt Akyol'un maktule tecavüz ettiğini, o haldeyken kendisinin evden kaçtığını ifade etmiştir.
Ancak Gökhan H'nin pek çok kez şüpheli Cüneyt Akyol'a uyuşturucu temin ettiği ve aralarında menfaat ilişkisi bulunduğundan dolayı şüpheli Cüneyt Akyol olayı üstlenmiştir. Akyol'un maktulü boğduğu sabit ise de bunu şüpheli Gökhan H'nin yönlendirmesi ve yardımıyla yaptığı, Gökhan H'nin Akyol'u bu işi yapması için ikna edip, kararını kuvvetlendiren eylemlerde bulunduğu anlaşılmıştır. Şüphelilerin maktule yönelik cinsel saldırı ve uyuşturucu kullanmasını sağlama gibi eylemlerinin açığa çıkmasını önlemek bakımından iple boğarak ölmesine sebebiyet verdiklerinin vurgulandığı iddianamenin devamında şöyle denildi. Ayrıca şüpheli Aziz K'nin uyuşturucu madde temini karşılığı mağdur ile cinsel ilişkiye girme karşılığı aracılık ettiği ve yer temin ettiği. Ayrıca maktul, mağdur ve diğer şüphelilerin uyuşturucu kullanması için yer sağlayıp aparat temin etmek suretiyle bunu kolaylaştırdığı, dolayısıyla belirtilen bu suçlardan ayrı ayrı sorumlu tutulmaları gerekmektedir. Şüpheli Aziz K'nin maktule yönelik de uyuşturucu madde temin etmek suretiyle üzerine atılı suçu işlediği, şüpheli İbrahim H Ş ve şüpheli Ferdi T 'nin ise mağduru söz konusu eve sabah götürüp şüpheli Aziz K'ye uyuşturucu madde temini karşılığı ilişkiye girmesini kolaylaştırma ve buna aracılık etme suçunu işledikleri. Aynı zamanda bu ilişkiye girmeleri konusunda fuhşa aracılık ve yer temin etme suçunu işledikleri, şüpheli S G'nin streçlenerek kolilenmiş cesedi taşımak suretiyle üzerine atılı suçu işlediği, zira şüpheli Cüneyt Akyol'un daha önce annesinin evine bu tarz çamaşır yıkamak için böyle bir koli götürmediği, söz konusu kolinin kirli çamaşır olmayacağı, kuryelik yapan birinin rahatlıkla söz konusu kolinin içinde suç eşyası olduğunu anlayabilecek düzeyde olduğu. Kaldı ki cesedin sarılı olduğu streçlenmiş kolinin de gözle görülebilir şekilde içerisinde kıyafet olamayacağı net ve açık olmasına rağmen yakın arkadaşı olan Cüneyt Akyol'a yardım ederek maktulün cesedini bu şekilde gizleme eylemine katıldığı ve üzerine atılı suçu işlediği kanaat ve sonucuna varılmıştır. Mervenur Polat'ın aile avukatı Burak Oğuz da şüpheliler Ferdi T, Aziz K, İbrahim H Ş hakkında bir suçu gizlemek veya başka bir suçun delillerini gizlemek ya da yakalanmamak amacıyla öldürme suçundan verilen kovuşturmaya yer olmadığına dair ek karara itirazda bulunduklarını söyledi. Duruşma, ilerleyen günlerde başlayacak.